Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konuya temas etmek istiyorum. Zaman zaman sohbetlerimizde de arkadaşlar soruyorlar. Ya hocam diyorlar, tıpta birçok çaresiz gibi gözüken rahatsızlık enerji seanslarıyla nasıl toparlanıyor, nasıl daha etkin neticeler alınabiliyor diye şeklinde soruyorlar. Arkadaşlar, şifa dediğimiz olay rahatsızlıkların tersidir. Yani bir rahatsızlık demek evrenden gelen frekansın bizim dış auramızda ve enerji merkezleri dediğimiz çakralardaki oluşan tıkanıklıklarla oluşan duruma biz rahatsızlık diyoruz. Enerjistik anlamda. Peki tedavi olayı neydi? Tam tersine biz evrenden gelen enerjinin auramıza, enerji merkezlerimize ve organlarımıza sağlıklı dağıtılması için bunların frekansının ayarlanması olayına da biz şifalandırma diyoruz. Bu tam tersi olayın düzgün şekilde yapıldığı anda, frekansınız toparlandığı anda şifa olayı oluyor. Dolayısıyla tıbbi tedavinin cevap veremediği durumları bu şekilde, eğer tıkanıklık varsa bu şekilde cevap verilebiliyor. Çok rahatlıkla bunlar toparlanabiliyor. Teşekkürler.